Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 26 Ocak Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Adana'da 8 koşulu bir programımız bizlere bekliyor. Biliyorsunuz İzmir programında 9 koşulu 2-6 bir programımız vardı. Zorlu bir program gerçekten. Yorumladık. Şimdi Adana programına geçtik. Evet, yorumlara geçmeden önce tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken de videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bugün Adana koşularımız vardı. Adana'da 10 koşulu bir programımız vardı. Biraz önce son ayağımız koştu. 8 nolu safkanımızı zaten alternatif banko olarak yani şöyle söyleyeyim, çok çok önde tutmama rağmen belki 3. banko da olabilecek kaliteye sahipti zaten. Çok rahat bir koşu çıkarttı. Yarım boyla da olsa Doğan Ayşe'yi geçti. Zaten Mehmet Salih Çelik çok rahat tempoda geldi ve de koşuyu kazandı. 8 nolu safkan 10'da 10 yaptık. Birinci altılı ganyanı doğru tahmin vererek 472 TL beklentimizin altında sonuçlandı ama ikinci altılı ganyan da pek para verecek gibi görünmüyor. Neredeyse misli bulunacak bir programdı sevgili olsa gerçekten. Yani ikinci altılı ganyan genelde hep favorilerin geldiği bir koşu oldu. Bizim de önde tuttuğumuz safkanlar zaten kazandı. Yani 10'da 10 yapmak da bence <laughs> başarı, mühim olan tutturmak diyelim. Evet, yarın daha da güzel ikramiyeli ayrılmak umuduyla diyelim. Evet, yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 17.45'i gösterdiğinde birinci dörtlü ganyanımız başlayacak bu koşuyla. Evet, koşuya baktığımız zaman 10 safkanımız yer alıyor. Maiden bir koşu, 4 yaş Araplar 1400 kuma çıkıyor. 6 ile 9 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığım zaman Cumalı Kızık Mehmet Nuri Sunkar'la yani ön tarafa çıkan bir safkan. Yani baktığım zaman son işleri uzun mesafede koşan, yani biraz geri planda kalıp sprintini atan bir safkan. Büyük ihtimalle Çizmeli Sement 5 nolu safkan çıkacak, liderliği isteyecektir ama 1 nolu safkan Mehmet Nuri Sunkar'la ön tarafı kaçırmazsa, iyi yerde kendine yer bulursa kazanmaya yakın görüyorum. Tabii ki ilk tercihim 5 nolu Çizmeli Semet, Mücahit Bayırlı ikinci atım ve de burada 9 nolu Ebrar Hatun.
Burada apranti arkadaşım Mehmet Ali Akgübek'le o da ikinci kez buluştu. Yaptığı son işini hatta pistte bir yani çıkışta tereddüt yaşayıp 10 boy. Ondan önce koşusu da aynı şekilde 10 boy startta kalmıştı. Yarın iyi bir çıkış yaparsa son iki koşusunda aslında baktığımız zaman çimde, kumda koştu, Ankara'da etti ama yani son iki koşusunda hep startta kalıyor bu safkan. Yarın bakalım iyi bir çıkış yaparsa kendisinden de etkili bir koşu gelecektir. 1, 5 ve 9 diyerek birinci koşuyu bu şekilde geçmeyi planladım. Evet, geçelim ikinci koşu 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1900 kum 5 safkan yer alacak. Evet, burada Banko ismim olacaktır. Son yaptığı 1900 işinde Müslüm Çelik'le çok rahat bir yarışı kazanma başarısı gösterdi. Ankara'da 1500'de meydana veda etmişti zaten bu safkan. Adana'da 1400 işinde bir beşincilik. Ama son koşusunda gerçekten farklı bir performans sergileyerek koşuyu kazanmasını bilmişti. Ben Ahmet Çelik'te banko olarak değerlendireceğim. Buna bir tek ciddi rakip olarak gördüğüm yani 3'te 4 nolu safkanlar var ama ben burada tabii ki iki bankom olacak 7 plası için. Banko olarak tercih yapacağım. Bunun yanına bir at birinci dörtlü ganyan için eğer sürpriz çıkacak bir isim varsa o da Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 1 nolu pardon 3 nolu safkan, o da yaptığı son koşusunu kazandı. Hatta erkek safkanları da geçme başarısı göstermişti. Şimdi burada erkek safkanlar da var tabii ki. 2 nolu safkan gücü yetecek mi? 4 nolu safkan olsun. Bakalım izleyip göreceğiz. Ama burada sürprizi yaparsa 3 nolu Lamazi Gogo yapabilir. Çok dikkat, birinci dörtlü ganyanın içinde tavsiye edeceğim bir isim olacak. Ben birinci dörtlü ganyanda burayı 2-3 değerlendireceğim ama 7 plası için 2 nolu safkan banko ismim olacak ikinci koşuda. Evet, geçelim. 3. koşu altılı ganyanımız başlıyor. Handikap 15 dişiler ama 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman yani burada iki safkan arasında geçecek bir mücadele gibi görünüyor. Son yaptığı 1900 işinde yani burada geçtiği safkanlarla yine beraber koşu Fesi Çetinbaşı eşliğinde 59,5 kiloyla start almıştı. Kendisine zaten yola devam dediler. İyi koşacaktır. My Juliet ilk tercihim olacak. Ve de bunun yanına 5 nolu safkan yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum. O da yaptığı son koşusunda My Juliet'in kazandığı koşuda favori çıkmıştı ama İşman çizikli bir altıncılık elde etti. Hatta çıkışta biraz geç kaldı. 5-6 boy gibi geç çıktı. Yarın iyi çıkış yaptı takdiri adından söz ettirecektir. Çünkü ondan önce 1900 şartlı 4'ü Yine 1-2 boy geç çıktı ama Mal Juliet'i de mağlup etmesini bilmişti sevgili dostlar. O yüzden ben 5'te yazma kararı aldım. 2 ve 5 bu koşu için, yani altılı ganyanımızın ilk ayağında yer vereceğim isimler 2 ve 5 şeklindedir. Evet, geçelim dördüncü koşu, beşli ganyanımız başlıyor. Handikap 14, 4 ve Kore İngilizler 1400 kum 11 safkan yer alacak. Evet, koşuda yine baktığımız zaman yani ilginç safkanların bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor. Evet, ikinci altılı ganyanımızın neticesi belli oldu. 321 TL verdi sevgili dostlar. Gerçekten yani şöyle favorileri 2 at 2 at yazıp zaten bankolarımız vardı. 2 tane banko. Son koşuda aynı şekilde 8 nolu safkan. Yani 2 at, öteki tarafları 2 at 2 at serpişleştirmiş olsaydık. Ama tabii ki bilemeyiz. Bunu bilmiş olsaydık zaten burada ne işimiz vardı? Yani parayı koyacak yer bulamazdık. Kısmetimiz buymuş diyelim sevgili dostlar. Evet, yani koşuya şöyle döndüğümüz zaman dördüncü koşuda ben birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. İlginç isimler var. Aradan sonra koşu görecek safkanlar var. Burada Tümer Bey'le başlayacağım. 1400 işinde yaptığı son koşusuna Emrah Sincan eşliğinde güzel bir ikincilik elde etti, ilk tercihim. İkinci atım Altınoğlu Safkan. Sanki bu iki safkan yeterli gibi görünüyor ama denk bir mücadele. Ya ters safkanların mücadelesi olacak. Yani burada ilginç bir safkan da gelebilir. Yani 7-6 önceliğimiz olsun. Mutlaka kuponlarda şans vereceğiz. Sonra 2 nolu Tek Nergis İsmail Yıldırım'la, 1 nolu Süper Linen Ercan Çankaya eşliğinde mutlaka ve mutlaka değerlendirme grubun kaliteli bir ismi yaptığı son koşusunda Kara Kara, Agnodis, Tümer Bey, Ogibar gibi Wolfman, yani bu safkanları da geri planda bıraktı. Islak pistte 60,5 kiloyla start almıştı. Bu mesafede yine etkili koşacaktır. Bir nolu safkan ve de burada 8 nolu Ogibar diyeceğim. Bu koşuda yer vereceğim isimler olacak. Birazcık kalabalık tuttum. Yani burada bir ilginç bir isim daha var ki o da 10 nolu safkan, sürpriz konumunda, bunu da değerlendirebiliriz. 7-6 çizgi 2-1-8, bir çizgi daha çektik. 10 nolu safkan Baycura'ya da dikkat. Evet, geçelim bir diğer koşu. 5. koşu Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 kuma çıkıyor. 10 safkan yer alacak. 5, 6 ve 8 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar.
Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman mesafe 1400, yani burada Seçkin Müslüm Çelik'te bağlasan durmaz. 7 nolu safkan son aksiyon, o da bağlasan durmaz. Yani bu iki safkanın yarışı tempo verecek gibi görünüyor. Ben 2 nolu Seçkin'le başlayacağım. İlk tercihim Seçkin olacak. Müslüm Çelik'le bir solukta bitirebilir. Çok dikkat edelim. Sonra bir nolu Motor diyeceğiz sevgili dostlar. Yaptığı son iki koşusu Adana'da hem 1400 hem 1900'e güzel ikincilikler hanesine yazdırdı. Değerlendireceğiz. 3 nolu Turbo Efsanesi Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Ve de burada sürpriz, yarın sürpriz konumunda çıkabilir. Son yaptığı işinde 1400'e Çolpan Işığı Fatih Rüstem Bebek eşliğinde güzel bir ikincilik elde etti. Anlaç kızı o gün için zaten önlerde tutulan bir isimdi. Çok rahat bir koşu kazandı. Çolpan Işığı da güzel bir ikincilik elde etmişti. Fatih Rüstem Bebek de zaten kendisini çok çok yakından tanıyor. 7. kez de beraber koşacaklar. Yarın bir sürpriz yapabilir. Dikkat. Evet, buradaki sıralamamız nasıl olacak? 2, 1, 3 ve 9 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu 5. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu 6. koşu kısa vade 6 4 ve Kara Araplar 2100 metre kum 8 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada kendisini yalnız başına bırakacağımız bir isim var ki o da yaptığı son koşularda zaten kendini bulan Müslüm Çelik'le de 3'te 2 yaptığı Taşkent yine koşuyu kazanma bende çok çok yakın banko olarak değerlendireceğim. Tabii ki formda isimler var. Pekalp olsun, Kaşem Hünkar olsun, Uğur Alp olsun, Cihan'a Bedel. Yani gerçekten iyi safkanlar var. İyi safkanların bir arada olduğu bir koşu ama ben bir deyip Taşkent deyip kenara çekileceğim. 7 ve 9 nolu safkanları ikili için önereceğim isimler olacak veya sıralı üçlü bahiste bu koşu için deneyebiliriz. Bir nolu Taşkent 6. koşuda bankomdur. Evet, geçelim 7. koşu Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da Egeli Efe ile başlayacağız. İlk tercihimiz olacak. Mehmet Salih Çelik eşliğinde ilk defa buluştu. Yaptığı son Adana işi 1900'eydi. Bir üçüncülük elde etti. Ondan önce bir Şanlıurfa mücadelesi vardı. Bir derecesi pistten ayrılmıştı. Genelde Elazığ, Şanlıurfa'da da boy gösteren bir safkanımız. Egeli Efe'den iyi bir koşu gelecektir bir ilk tercihim. İkinci atım Altınoğlu Serhan oğlu diyeceğiz. Hişman Çizik'le. Sonradan 11 nolu Karatüsü ve de 2 nolu Ali Han 1, Ali Han 1 diyeceğiz. O da Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde piste çıkacak. Evet, 1, 6, 11 ve 2 benim sıralamam bu şekilde oluştu 7. koşuda. Evet, 8. ve son koşumuza geçelim. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kuma çıkacak. 18 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ilk tercihimiz burada Bedo Bey olacak. Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde 3 nolu safkanla başlayacağız. Sonra 10 nolu Rajbera Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan 9-10 Muş Fırtınası İşman Çizik eşliğinde, 11 nolu Ateş Ayaz Fesih Çetin Baş'la etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan 16 nolu Palas Ali Müslüm Çelik'le ve de 2 nolu Beyaz Adam diyeceğiz Kadir Demirel'le. Sıralamam 3, 10, 9, 11, 16 ve 2 şeklinde oluştu. Son koşu için önerilerim bu şekilde Adana programımızda. Evet, Bursa'na aktaracağım Adana kurgum da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar, mutlu ve pazar geçirmeniz ile tüm sevdiklerinize Allah'a ısmarladık.